Roblox'ta otel açacağız ama arkadaşlar bir kere ben yanlışlıkla videoyu kesmiştim ama şu an maalesef kapatamam çünkü müşteriler var, yani onların ayıp olur. O da arkadaşı. Yok yanlış. Dine odası. Arkadaşlar burada çok özür dilerim ama yine de insanlara birazcık ayıp olur. Bence yani arkadaşlar sadece o kadar fazla şey olmamıştı. Zaten sadece bir girişini falan yaptım. Zaten bakın bir müşteriler geldi falan. Evet arkadaşlar ama yine de ben özür diliyorum. Başka kimse gelmiyor. Burada Sıla diye biri vardı. Herkes parasını verdi ama galiba ona söylemeyi unuttum. Ay pardon, özür dilerim. Odanıza kesin. Sıla Hanım. Arkadaşlar galiba kız oyundan çıkmış. Yani oyundan zaten o zaman söylerdi. Bence çıkmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıkmış bu arada. Lava. Ne? Bir şey diyor ama gözükmemiş. Çok fazla Roblox olsun. Ne? Ay yanlış yazdım. Hı? İnşallah arkadaşlar müşteriler çok bir şey istemez. Çünkü diğerleriyle ilgilenemiyorum. Bu arada arkadaşlar bu kıyafeti de değiştirecektim. Unutmuşum. Şöyle bakın arkadaşlar, bence şu hazırlardan şunu giyebilirim. Çünkü otel sahipleri normalde zengin olur. Ee, birileri var mı? Yok. Bir kişi gizlice girmiş. Sen yoktun, lütfen izinsiz girme.
Galiba başka biri diyor burada. Hiç, hiçbir şey bilmiyorum yani. Bu arada arkadaşlar kız kanka diyor ama yine de ben öyle birini tanımıyorum zaten. Zaten Roblox'ta da kimseyle arkadaşım yok. Galiba başka birine diyor. Arkadaşı burada olabilir mi? Ay şimdi arkadaşı falan buradaysa cidden biz yandık. Biz yandık arkadaşlar. Gider. Muhtemelen onun yanına. Zaten izinsiz girmiş. Bakın şu tarafı merdiven koymuş. Ama ben maalesef izinsiz girenleri banlıyorum. Ee, ıı, galiba umarım o senin arkadaşın değildir. Evet ama müşterilere de ayıp olur. Çıksam bekleyin. Aa şu an yemek hazır. Yemek yapalım. Yemek veriyorum. Size yemek veriyorum. Yemek. Arkadaşlar bak şu otelde bir temizlikçi falan olsa bayağı iyi olurdu yalnız. Ay yeter, insanlar bizim kasamızı çalıp duruyor. Bak sen çalmadın. Eminim buralardan biri çaldı. Ay yeter, zaten otelimizde de insanlar gelip duruyor. Yeter, bundan bıktım. Ha bu arada arkadaşlar otelimizde şöyle bir yer de var. Dekore mi etsek, ne yapsak? Sen gidiyor musun? Nereye? Ne? Den? Hayır kaldınız ama burada. Ama siz burada kaldığınız parayı maalesef veremem. Bekleyin onu diyelim. Arkadaşlar dedim. Çok istiyorsan da gidebilirsin bu arada. Banlayabilirim seni. Hanımefendi ya siz burada kaldınız. Ayrıca ben de bir şey yapmadım ayrıca.
Odanız. Tamam, o zaman bir daha da gelmeyin. Neyse, boş verin. Oy neyse. Bir daha gelirse de zaten onu atarım. Neyse arkadaşlar, bakalım başka kişilere. Mary. Bir dakika, bir kişi vardı burada. Medine Hanım gerçekten bayağı şeysiniz. Dolu yazabilirdim ama yazmadım. Bakın arkadaşlar, otelimizin böyle bir yeri var. Süslesek mi? Süsleyelim hadi. Evet arkadaşlar, biz otelimizi bir güzel bu tarafında süsledik. Galiba arkadaşlar bu otelin kasası. Bekleyin. Böyle mi geçiyorlar acaba? Ne yapıyorlar? Kapalı. Küçülünce bence geçebiliyorlardır. Oy, Beren Hanım. Evet arkadaşlar, galiba birkaç kişi geldi. Lütfen hanımefendi, yani oda arkadaş yapmayacağım, sürekli çıkıp geri gelirsiniz. Ay, bu tarafa gelmiş. Beren. Şimdi Beren Hanım diyelim. Burayı alabilir miyim? Tamam. Her odamız aynı büyüklükte mi? Onun için en büyük oda yok.
Evet, şimdi Beren Hanım'ın odası da, da yazalım. Yazdık. İstiyorum buraya, tamam. Ne? Milyoner, milyoner gelmiş bize. Sizin odanız. Göstereyim ben sizin odanızı. Aa, gitti. Aa, kocaman para aldım. Neyse. Şimdi ben birazcık müşterilerle ilgilenmek istiyorum. Çünkü ilgilenmeyince... Arkadaşlar böyle bir kişi yapmış. Yani şöyle siyah bir yaratık gördüm ben. Sonra gelin. Hanımefendi. Evet arkadaşlar, gezi de yapalım. Ay, <gasps> ay düşecek. Şu tarafta çıkarayım bari. Gezimiz var. Herkese haber vereceğim.